Merhaba, ben Elvin Demir Bataillie. bin dokuz yüz seksen beş Samsun doğumluyum. Ee, size burada biraz hikayemden bahsedeceğim ve nasıl Human Design'a geldiğim. Hiçbir şey tesadüf değil elbette. Aşağı yukarı altı yedi yaşındayım ve annemle camdan dışarı bakıyoruz bir öğleden sonra ve bir anda böyle hava karardı, dolu yağacak gibi oldu ve dolu yağmaya başladı. Ben hayatımda ilk defa, yedi yıllık hayatımda o zaman doluyu görüyorum ve anneme bakıp da ah falan oldum. Dedim bu ne demek anne, burada ne oluyor? Ve annem doluya bakarken bir anda böyle gök gürültüsü falan olduğu için ha dedi, afet dedi. Dedim anne afet ne? İlk defa duyuyorum bu kelimeyi. Dünyanın sonu kızım dedi. <laughs> Ve hiç unutmuyorum. Dünyanın sonu dedi ve ben de tak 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 diye böyle bir varoluşsal krize sürükledi bu beni. Ve böyle bir hafta boyunca her gece yattığımda dedim ben niye buradayım? Neden bir annem var? Neden bir babam var? Ben niye yaşıyorum? Ve gerçekten bu bir hafta boyunca ya da ne kadar sürdüğünü tam net hatırlamıyorum ama hiçliği düşünerek uykuya daldığımı biliyorum. Böyle yatıp da bunu bir oyun haline getirip hiç, hiç olmak. Ben bir hiçim ama her şeyim kafasına girdiğim, e, küçük yaşlarımda. Ve aslında benim için seyahat o zaman başladı. Çünkü insana karşı ilgim, e, varoluşa karşı ilgim beni gerçekten araştırmalara sürükledi. Lise, ondan sonra üniversite için, e, Viyana'da ben antropoloji dalında lisans yaptım ve yüksek lisansı da medikal antropoloji dalında yaptım. Dolayısıyla genetik olsun, işte kültür olsun, aile kavramı vesaire gibi sosyolojik ama bir yandan işte antropolojiyle alakalı, genetikle, tıpla alakalı birçok araştırmaların parçası oldum. Böyle böyle e, Kanarya Adaları'na taşındım. Birkaç yıl orada yaşadım ve bir yardım kuruluşunda, e, görevli olarak çalıştım. Orada da daha böyle o pratik kısmını, hani çok farklı insanlarla bir arada ol-, olabilme şansına sahip oldum. Farklı yaşlar, kültürler. Ondan sonra üniversite, e, sürecinde de zaten araştırmalarla bunun daha teorik kısmına baktım. İşte psikoloji olsun vesaire. Ondan sonra Tayland'a taşındım. İki yıl Tayland'da yaşadım. Ve Tayland'da yogayla, işte holistik birçok farklı, e, şeylerle karşılaştım. E, felsefelerle diyeyim. Onlara biraz dalabilme şansına sahip oldum. Sonra İstanbul'a döndüğümde bundan dokuz yıl önceki Tayland'da karşılaştığım bir arkadaşım bana Human Design sisteminden bahsetti. Ve o zaman nöroantropoloji dalında bir doktoraya hazırlanıyorum ben. Berlin'e taşınma niyetindeyim. Ve, e, bu sistemle karşılaştığım an dedim ki yok, yani nöroantropoloji kendimi laboratuvarlarda falan göremiyorum. E, bütünsel bir sistem ve sanki hayatım boyu gerçekten böyle bir şey arıyordum gibi hissettiğim için Human Design'ı birazcık böyle okumaya, uygulamaya başladıktan sonra aman tanrım dedim, kesinlikle bunun için yaratılmış bir insan olabilirim diye eğitim almaya başladım ve bu dokuz yıl önce bu serüven başladı benim için.
Ve dokuz yıldır e, düşünebileceğiniz üzere çok fazla şey değişti. Yani kendimle olan ilişkim değişti. E, gerçekten ne kadar çok şartlandırılmış olduğumu fark etmeme yardımcı oldu bu sistem. Hele ki benim gibi bazen tuhaf olabilen, e, pek norma ayak uyduramayan bir varlık olarak e, aslında bunun hiç de tuhaf olmadığını, burada benim renklerimin yattığını bana gösteren muazzam bir sistem oldu ve muazzam bir araç oldu Human Design. Bunun da ötesinde dışarı baktığımda, dünyaya baktığımda, insanlarla etkileşimimde e, formülleri, aslında her şeyin ne kadar güzel bir mekaniğe sahip olduğunu okumaya, görmeye başladım. Ve beş yıldır da analistik eğitimini aldıktan sonra, ki bu dört yıl süren bir serüven, beş yıldır da danışmanlık yapıyorum. Yani Human Design analistiyim ve rehberim aynı zamanda. Dolayısıyla eğitimler veriyorum, atölye çalışmaları oluyor. Hasbihaller adı altında ara ara böyle Zoom üzerinden sohbetler düzenliyorum. Bireysel, işte çocuklarla çalışmayı çok seviyorum. Çünkü onlar geleceğimiz ve gerçekten doğalarına uygun bir şekilde desteklenmeleri çok çok önemli dünyamız açısından. Ondan sonra çiftlerle çalışıyorum vesaire ve e, insanlara bu kapıları aralıyorum. Dolayısıyla bu e, platformda da e, sizlere çok temel olarak hani Human Design nedir, nerelere bakılır beden grafiğimizi açtığımızda e, bazı dersler üzerinden bu kapıları aralamaya çalıştım. Görüşmek üzere.